Gece bir tabut gibi çöker omuzlarıma. Bir ölünün iç çekmesi olur rüzgar. Hüzünle düşünürüm uzaktaki bir evi. Yıldızlar sayılmaz. Hasret uzakta. Hasreti bir ben bilirim. Bir de gecenin gözlerindeki baykuş. Baykuş kötü kuş. Baykuş çirkin kuş. Onu hüznümle güzelleştiririm. Hüznümle süsler, bir damın üstüne oturturum. Süsler, damımın üstüne oturturum. Sizi hiç bu kadar yakından görmedimdi. Yıldızlar sayılmaz. Hasret uzakta. Abimin acıyla yontulmuş yüzü yaşlı bir güvercin gibi düşer avuçlarıma. Dağılır, ses olur acısı. Ezberlediğim bir öğüdü yineler bana. Çocuğum, üşütme yüreğini. Şimdi hüzün mevsimidir bütün şiirleri gezen. Ben doğma büyüme evciyim, göç benim harcım değil. Hasret bana çabuk dokunur yalnızken. Karanlıktan korkarım. Mesela mevsim kışsa, yağmur yağıyorsa, mesela annem de yoksa yanımda, mesela şimşekle çakıyorsa ben çok korkarım. Ağlarım. Ana, bana kurşun dök. Dua oku. Üfle ana. Ana ben daha çok küçüğüm. Bana ninni söyle ana. Yalnızım. Bunu hep söylüyorum. Yalnızım. Bunu hep söylüyorum. Geceyi çarmıha geriyorum, kimseler tapmıyor. Hüznümü ölçüye vuruyorum, yüreğine sığmıyor. Her şey ne kadar olabilir meraklanıyorum. Yüzüme dokundukça tırnaklarım kanıyor. Yalnızlığımı hüznümle yoğuran gece. Öyle basitsin ki sen bütün şiirlerin içinde. Biliyorum, biliyorum, bunu da biliyorum. Gökteki yıldızlar kadar dizeler yazılsa da kendime kendimden başka kendim yok. Ne utancımı kuşanan bir sevgi, ne çirkinliğimi öpen bir kız. Yalnızlığımdan yalnızlığım yalnız. Ana bana bir hal oldu. Hep böyle titriyorum. Ana çok üşüyorum, ıhlamur ısıt bana.
Yıldızlar sayılmaz, hasret uzakta. Ben sevgiye hasretim, sevgi uzakta. Ey insanlar, ey gecede unutulmuşluğun yargıçları. İğrenerek öpüyorum parmaklarınızı. İğrenerek. Hepinizi kucaklıyorum ilkin. Ağzınızı, dudaklarınızı, dişlerinizi öpüyorum, bilmiyorsunuz. Ben kendimi öpüyorum. Cinsel bir çiftleşmedir çarşaflar. Islak bir gece en fazla kendini çoğaltır. Bir solucan vücuduna yeni bir halka ekler. Döllenir acı, sevişme daha da erselikleşir. Hü'yü tanıdım, size anlatmalıyım bir gün. Size bir gün mutlaka hü'yü anlatmalıyım. Gece ise tükenmişse güneşin güçlülüğü, gök gözlerinin buğusunu yansıtır. Senin acın acıların ölümüne gebedir. Korkma yavrum. Ne gece ne geceler senin suçsuz mızıkçılığını küçültemez. Bir çirkini öpmek için uzattığını yüreğini. Güzelleşip bir sevginin göğsüne yatmak biraz. Biraz yorgun, biraz korkak bir insan sevmek biraz. Dayayıp sırtının gecenin duvarına bir ölünün ağzını, dudağını öpmek biraz. Yıldızlar sayılmaz. Hasret uzakta. Ben sevgiye hasretim, sevgi uzakta. Ey kanımda tefler çalan mevsimle gelen, sesimi çakallarla boğan gece. Hüznüme vur, acımı soy, beni de kuşat. Boris Karloff kadar masum yüzümü karanlığınla, Frankenstein'la. Çünkü artık büyütmeliyim içimde nefreti. Kalbim ki yıllardır iyiliğe abone. Nerede bir insan görse bırakır sevgi kuşlarını. Çünkü o bağışlar yargıçlarını. Kendi yasalarını kuramayan yargıçlarını. Ey gecede unutulmuşluğun suçluları, ey yanlışlığımın yanlış yargılayıcıları. Suçum nefreti öksüz bırakmak. Savunmam sevgimi yüceltmek içindir. Sakalım yok biliyorum ama kötü değilim. Büyükleri sayarım, küçükleri severim. Çocukları incitmeden severim. Kadını öpmesini bilirim. Sizi de, sizi de öpmesini bilirim. Ana, ben çok yalnızım. Benim başka sevgim yok. İçimde utanç çiçeği gibi büyüyor hü. Kural tanımayan sevgim benim. Aykırım, fizik ötem, doğaüstüm, yanlışlığım, aşkım. Sevgili yanılgım benim, baş yargıcım. Nefretim, nefretim neredesin? Kalbim, bir gün elbette sana hükmedeceğim. Elbet geçer bu hüzün mevsimi. Bir baykuş bir serçeyle arkadaş olduğu gün. O gün size sevinci de anlatacağım. Bir solucan bir leylekle çiftleştiği gün. O gün bahar mevsimidir, size aşkı anlatacağım. Ve bir gün elbette yıldızları sayacağım.
Gelin kucaklayın beni. Yıldızları sayamıyorum. Gelin kucaklayın beni. Yıldızları sayamıyorum.
Chanter les anges, notre mémoire, même morne et triste, se souvient de l'écho qui vient des cieux.